Bir pazar akşamı da böyle olsun canlar. Bugün de çatıda işimizi hallettik. Yarın sabaha güzel bol acılı çorba yapıyorum. Ama Ömer Elmaci bu akşam viskiden devam ki yapıyorum. Yani Kral Elmacı da bu telefon niye bulanık çekiyor ya? Ömer Elmaci Kur'an çarpsın bu akşam da böyle olsun dedim ya. Ömer Elmaci her zaman zirvede abi. Arkamda konuşanları ben takmıyorum bile. Niye? Rakım da var, viskim de var, şarabım da var.